Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam yine hacla ilgili bir sorumuz var. E, haccın farzlarını daha önce anlatmıştınız. Tabi haccın kendisi farz yani yapmak farz e, İslam şartlarından biri. Bir kimseye haç farz olduktan sonra... E, hemen gitmesi gerekir mi? Yani bugün farz oldu, işte bu sene hac mevsiminde gitmem şart mıdır? Ee, yani bunu geciktirmesi, sonraki bir sene giderim diyerek ertelemesi e, günah olur mu? Şimdi Mustafa <laughs> Bey, biz Tekeret İslam ve Toplum Programı'nda siz de şahitsiniz. Zaman zaman mesela dinleyicilerimiz canlı olarak yayına giriyorlar. Canlı bir program zaten. Yayına giriyorlar ve soruyorlar. Ee, sürekli soruyorlar. Şimdi, e, kitap okunmuyor. Kitap okunmuş olsa, kitaplar okumuşursa şeyde mesela adamın cebinde beş kuruş yok ben zekat vereceğim diyor. Arkadaş sana zekat var iyi ki. Değil mi? Evet. Bunun bir ölçüsü var. Bunun bir ölçüsü var. ya benim işte 200 bin lira param var bana haç farz oldu. şimdi senin 200 bin lira paran olmaz suretiyle hemen haç farz olmaz. E şimdi dinimizin bildirmiş olduğu bir ölçü var. Dört mezhepte de 20 miskal altın veya bunun karşılığı işte bugünkü kullanılan paralara sahip olan kimse dinen zengin olur. Ama miskalin ölçüsü, miskalin ölçüsü İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri'nin iştahatlarında farklı farklıdır. Gram olarak farklıdır. İmam Malik de İmam Şafii Hazretleri birbirine çok yakın. İmam Azam Yubanif Hazretleri bir miskali 4.8 gram olarak almıştır. Şer'i olarak 4.8 gramdır diyor İmam Azam Yubanif Hazretleri. 4.8'i 20 ile çarpınca 96 gram altın olur bunun. Yani bu 96 gram altına tekabül eder. Dolayısıyla 96 gram altın ve bunun karşılığı. Bunun karşılığı. Tabii bunun, Varası karşılığı olan. bunun karşılığı hep değişir. Ama 96 gram hiç değişmez. Mesela bugün e, biz bu programı yaparken 96 gram altın aşağı yukarı 300 bin lira hatta 300 bini geçiyor bile 320 bin falan civarında civarında dolayısıyla daha önceki senelerde 96 gram altın 10 bin 15 bin olduğu zamanlar oldu 3 bin olduğu zaman bile oldu tamam yani bundan sonra da hani altın bu hızla giderse 500 bin'e kadar çıkabilir çıkabilir 1 milyon bile olabilir, olabilir. ama 96 gram hep sabit evet. o duruyor e, dolayısıyla dolayısıyla e ben buna ulaştım. 100 gram altınım var. Tamam. Zenginim. Dine zenginim. Zekat vermek farz. Hacca gidebilir miyim? Değil. Çünkü hacca başka şeyleri var. Şartları, Şartları da var. Onların da olması gerekir. Ee, şimdi sizin sorduğunuz sura, e, e, sualde işte e, bana haç farz oldu. Farz oldu nereden biliyorsun? E benim 500 bin lira param var ya şimdi. Zenginim ya. Zenginim ya. Sadece zenginlik kafi değil zenginlik kafi değil. Kitaplarda deniyor ki vücub şartları bulunmakla beraber eda şartları da kendisinde bulunan kimsenin o sana hacca gitmesi farz olur. Hmm. Bak iki tane şey söyledi. Vücub şartları dedi, eda şartları dedi. Bunların da o kimsede bulunması şart. Ha, yani sadece evet. zenginlik değil. Zenginlik şartlardan sadece biri. Tabii. Onun dışında şartlar var. Şimdi hani teşbih hata olmaz. Namazın 12 tane farz var ya. Evet. E şimdi e, diyelim ki e, e, necasetten tamam üstün başın temiz onu sana e, kıble tamam Kabe bu tarafta dedin onu sana setre avret tamam dedin örttüm her tarafımı tamam no? Evet. Tekbiri de getirdim. İft İftar tekbiri de getirdim. Kıyam duruyorum. Rükü yapıyorum. Secde yapıyorum. Kabe her şey oturuyorum. nizami olarak yapıldı. Tamam. Hep hepsi tamam. Hepsi tamam. Ben şimdi namaz kılamam mı? Kılamazsın. Niye? Hadisten taharet yok. Abdestin yok. Abdestin yok senin. Abdestin yok. Ee, dolayısıyla e, yani şimdi <laughs> ya da başka bir mesele vereyim. Ya işte kışın geceleri uzun ya. Ben güneş batınca başlasam oruca <laughs> imza kadar veyahut da sabah namazına vaktine kadar. Olmaz mı? E, olmaz. Saat olarak aynı. <laughs> Saat olarak aynı. <laughs> Aynı. Ama vakit aynı vakit değil. Vakit aynı vakit değil. Nerede emredilmişse ve nasıl emredilmişse. Onun için İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki ibadetleri e, nasıl emredilmişse emredildiği şekilde yapmak lazım. Emredildiği şekilde yapmak lazım. Şimdi zenginlik ölçüsü deyince bir de e, biz hep sınırdan bahsediyoruz. 300 bin, 500 binden bahsediyoruz. Bunu biraz artıralım, abartalım. Yani adam çok zengin, e, trilyonları var. var. Milyarları var yani. Hı hı. Ama diğer şartlar gene gözetilecek mi? Gözetilecek. Hı. Eda ve vücub şartlarının o kimse olması lazım. Şimdi çok kimse merak eder. Mesela nedir bunlar? E, mesela bu eda şartları dört tanedir. Birisi hapsedilmiş veya saklanmış olmamak. Hı. Adam milyarder ama hapiste. Farz olmuyor ona. Para, Para çok. Ama hür değil. Hür değil. İkincisi için gideceği yolun da haç yerinin selamette, emniyette olması lazımdır. Gemi, tren, otobüs veya uçaklardan tehlikeli olan ile gitmek lazım olduğu zaman hacca gitmek farz olmaz. Eşyaların, hacıların canına, malına saldırdığı yıllarda da hacca gitmek farz olmaz. Yani kitaplar hepsini yazmışlar. E şimdi oralarda aynı şekilde işte İsrail'in saldırıları da var. Kritik yani tamam mı? Yani hava yoluyla gitmek de kritik. Yani, Adam vurabiliyor Yani. Vura. vurabiliyor. Tehlikeli. O sana Mekke'den 3 gün 3 gecelik uzak yerlerde bulunan hür kadının hacca gidebilmesi için 3 mezhepte kocasının veya nikahı düşmeyen ebedi mahrem akrabasından fasık, mürtet olmayan, akıllı, buluğa ermiş bir erkeğin beraber gitmesi lazımdır. Hmm. Bunun yol parasını verecek kadar kadının zengin olması da lazımdır. Künucu tekaitte yazılı bezzarın bildirdiği hadis-i şerifte kadın yanında bir mahremi olmadan hacca gidemez. Hadis-i şerif bu. Ben giderim. Ee, peygamber, Kadınlar yani. için bir şart daha var o zaman. Tabii bir şart daha var. Evet. Zamanımızda fesat çoğaldığı için nikahtan ve sütten olan mahrem akraba ile sef sefere gitmemeli. Zengin olan kadının mahremiyle bir kere hacca gitmesine kocası mani olamaz. Zira zevcin kocanın farzlara mani olma hakkı yoktur buyuruyor. Bir de e, kadınlar için bu da kadın iddet halinde yani kocasından yeni ayrılmış olmamaktır. İddet müddet de dört ay falandır. Bugün boşandı yarın hacca gideceğim gidemez. Bir ay sonra gideceğim gidemez. Gidemez. Dört ay i̇ddet müddet içerisinde. Dolayısıyla e, bu eda şartlarından eda şartlarından e, birisi noksansa mesela üçüncü şeyde e, e, ikincisinde yolun tehlikesi veya oradaki şey. E şimdi Suud devleti e, devlet olmaktan öte bir şey. Amarken bir eyaleti zaten de e, ede, bir de vehhabilik hakim. E, dolayısıyla ibadetlere müdahale ediliyor. Ondan sonra Kabe'de e, tavafı kadın erkek karışık yaptırıyor. Hele genç kadınlar olursa onun için de mesela diyanet kafilelerindeki bilen kafile başkanları e, hacı adaylarını sıkı sıkı tembih ediyor. E, diyor ki hanımınla beraber aynı şekilde bir taksiye bineceksen önce kendin bin sonra sen bin. Mustafa Bey eğer hanım gençse adam oradan aynanın dikiz aynasından bakıyor. Kapı açık kapıyı hiç önemli değil. Onu gördüğü zaman erkek binmeden vın gidiyor. Ara ki bulasın. Öyle çok kaybolmuştur oralarda. Yok. E, devlet diyor ki aynı şekilde kameraman yapar. Yok öyle bir şey. Bulamazsın. Çok öyle kaybetmişlerdir. Dolayısıyla hanımların gitmesi Hanımların gitmesi Efendim işte e, e, çok yaşlı şey falan e, Hani ben bir görmek istiyorum O böyle deli ben bir görmek istiyorum ben, Ne olacak görünce Ya bu bir ibadet Bu bir ibadet Yani biz Kabe'nin aynı şekilde Örtüsüne aynı şekilde taşına toprağına Değil ki Kabe'nin olduğu yer mübarektir o taşlar defalarca yıkıldı ya ne yapıldı? Yıkıldı ya ne yapıldı? O örtüler eskilik değiştirin tekrar yapıldı. Örtü mübarek değil, taşlar mübarek değil. Mekanı, yeri mübarektir onun. Yeri mübarektir. Ve Cenab-ı Hakk'ın emrettiği, emrettiği şekilde o yapılması gerekir. Dolayısıyla, dolayısıyla bir ibadetin sahih olabilmesi için bir ibadetin sahih olabilmesi için onun e, bildir e farzlarına riayet edildiği gibi ayrıca o ibadeti yerine getirmek için o şartlarında olması lazım. Mesela Mustafa Bey ben bir şey söyleyeyim. Biz şimdi kuşluk vaktinde bu programı yapıyoruz değil mi? E, tekrarlar oluyor. Televizyonda veriliyor. Ama biz kuşluk vaktindeyiz. Biz şimdi desek hadi Mustafa Bey'in şeyden sonra programdan sonra gidelim öyle kılalım desek. Bizi izleyen ve dinleyenler ne der? Ne diyorsun size? Ne aceleni var hocam derler. Evet, öğle namazı öğle namazı vaktinde farz. Olmaz derler. Tabii, olmaz derler. Evet. dolayısıyla her ibadetin de şartları var. Haccın da, hacın da farz olması için sadece zenginlik kafi değildir. Eda ve vücub şartlarının da bizzat eda ve şartlarında bizzat o kimsede olması şart mı? Evet o kimsede olması şart. Peki çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, alimlerin iyisi, insanların en iyisi, kötüsü de insanların en kötüsüdür. Yazıklar olsun kötü alimlere ki, ilmi ticarete alet ederler. Amelsiz alim mum gibidir. Kendini yakar, insanları aydınlatır. Belanın kalkmasını arif kimse istemez. Zira arif belaları mahbubtan bilir ve onun muradı olduğunu düşünür. Onun define nasıl talip olur? Sureta yani görünüşte duayı diliyle söylese de dua emrine uymak içindir. Aslında hiç talip değildir. Her beladan lezzet duyar. Belalara sabr, kazaya rıza ve taatta sebat ve masiyetlerden içtinap, kaçınmak lazımdır. Beladan güç yettiği kadar ve kudreti miktarı içtinap edeler ki, kaçınalar ki, el firaru mimma la yutaku min sünenil mürselin. Takat getirilemeyen şeyden firar, kaçmak, peygamberlerin adetleridir. Bir beldede bilinen adetler dini delil olamaz. Bir şeyin caiz olmasına delil olan eskiden beri devam ede gelen bütün beldelerin adetlerinin icmalarıdır. Bühtan ve iftira zem edilen sıfatların en kötüsüdür. Bu iki sıfat yalanı içine aldığı içindir ki bütün dinlerde haramdır. Beytül Mukaddes'teki Sahratullah'ın taşın kemalatı kemalatı Kâbe'ye dahildir. Biçun ve biçu negi tabiri leyse kemislihi şeyün ona benzeyen hiçbir şey yoktur. Ayet-i kerimesinin Farisi tercümesidir. Biçun'den akl ile anlaşılamayandan ibareti çün ile bahsetmek aynı küfr ve ilhattır. Akl ile anlaşılamayanı, akl ile anlaşılanlar ile anlatmak, küfür ve ilhattır. Seni ben severim, candan içerum. Seni ben severim, candan içerum. Yolun vardır bu erkandan içerum. Yolun vardır bu erkandan içer Şeriat, tarikat yoldur var ana Şeriat, tarikat yoldur var ana. Hakikat, marifet andan içer hakikat marifet andan içerum Süleyman kuş dilin bilir dediler Süleyman kuş dilin bilir dediler Süleyman var Süleyman'dan içerum Süleyman var Süleyman'dan içer Yunus'un sözleri hundur ateştir. Yunus'un sözleri hundur ateştir. Kapında kul var Sultan'dan içer o. Kapında kul var Sultan'dan içer. Abdestin sünnetleri 18'dir. 1. Halaya girerken ve abdeste başlarken besmele çekmek. 2. Elleri bilekleriyle beraber üç kere yıkamak. 3. Ağzı ayrı ayrı su ile üç kere yıkamak. Buna mazmaza denir. 4. Burnu ayrı ayrı su ile üç kere yıkamak. Buna istinşak denir. 5. Kaşların, sakalın, bıyığın altındaki görünmeyen deriyi ıslatmak sünnettir. Farz değildir. Bunların üzerini yıkamak farzdır. Kıllar seyrek olup altlarındaki deri görünüyorsa deriyi yıkamak yani ıslatmak farz olur. 6. Yüzünü yıkarken iki kaşın altını ıslatmak. 7. Sakalın sarkan kısmını meshetmektir. Bunu yıkamak Hanefi'de farz değildir. Şafii'de çene altındaki deriyi yıkamak farzdır. 8. Sakalın sarkan kısmının içine sağ elin yaş parmaklarını tarak gibi sokmak, tahlil etmek. 9. Dişleri bir şey ile ovmak, temizlemek. 10. Başın her tarafını bir kere meshetmek. 11. İki kulağı bir kere meshetmek. Kulakla yanak arasını yıkamak farzdır. 12. Enseyi üçer bitişik parmaklarla bir kere meshetmek. 13. El ve ayak parmaklarının arasını tahlil etmektir. 14. Yıkanacak yerleri üç kere yıkamaktır. Her birinde uzvun her yeri ıslanmalıdır. Üç kere su dökmek değil, üç kere tam yıkamak sünnettir. Üçten fazla yıkamak mekruhtur. 15. Hanefi'de yüzü yıkayacağı zaman kalb ile niyet etmek sünnettir. Ağız ile de niyet etmek, kalb ile yapılmış olan niyeti tekrar etmek olur ki bid'at olur. 16 tertiptir. Yani sıra ile iki eli, ağzı, burnu, yüzü, kolları, başı, kulakları, enseyi ve ayakları yıkamak ve meshetmektir. Tertip Şafii'de farzdır. 17. Delk yıkanan yerleri ovmaktır. Delk ve muvalat Maliki'de farzdır. 18. Muvalat her uzvu birbiri arkasından yıkayıp ara vermemektir. Gadabı meydana getiren sebeplerden birisi de gadr, yani ahdinde ve misakında durmamaktır. Bir tarafın söz vermesine vaat denir. İki kimsenin sözleşmelerine ahd denir. Yemin ile kuvvetlendirilen vade misak denir karşılıklı sözleşilene önceden haber vermeden sözünü bozmak gadr olur. Devlet reisi kafirlerle yapmış olduğu muahhedeyi bozmak lazım geldiğini anlarsa onlara haber vermesi vaciptir. Haber vermeden evvel bozması caiz değildir. Hadis-i şerifte gadreden kimse kıyamet günü kötü şekilde cezasını görecektir buyuruldu. Gadretmek haramdır. Kafirlere verilen ahdi dahi korumak vaciptir. Hadis-i şerifte, Emin olmayan kimsede iman yoktur. Ahdini bozan kimsede din yoktur buyuruldu. Bu hadis-i şerif, emanete hıyanet edenin imanı kamil olmaz. Buna ehemmiyet vermezse imanı kalmaz demektir. Hadis-i şerifte, yemin ederim ki, İmanı olmayan cennete girmeyecektir. Birbirinizle sevişmedikçe imana kavuşamazsınız. Sevişmek için çok selamlaşınız buyuruldu. Selamlaşmanın çok mühim olduğunu bu hadis-i şerif açıkça gösteriyor. Selamlaşmayı emrediyor. İki Müslüman karşılaşınca birisinin selamün aleyküm demesi sünnettir. Diğerinin cevap olarak, ve aleyküm selam demesi farzdır. Kafirlere mahsus kelimelerle selamlaşmak ve el, beden hareketleriyle selamlaşmak caiz değildir. Karşılaşan iki Müslüman, birbirinden uzak olarak yürüyorlarsa, sesini işitemeyeceğini anladığı zaman, söylemekle birlikte sağ eli kaşının kenarına kaldırmanın da caiz olduğu bildirilmiştir kafirlere karşı başka kelimelerle selamlaşarak fitne çıkmasına mani olmalıdır. Fitneyi uyandırmak haramdır. Bu harama mani olmak çok sevaptır.